Dikkat, eviniz satılmış olabilir. Bir anda rüşvet operasyonlarının yapılmasıyla gözlerin çevrildiği tapu dairelerinde şimdi de sahte evrak alarmı verildi. Alarm verildi çünkü haberiniz olmadan oturduğunuz ev dahi satılmış olabilir. İşte nasıl yani dedirten haberin ayrıntıları.
Efendim nasıl olacak?
Kesinlikle öyle bir şey olamaz ki.
Olamaz. Tapuda olamaz yani.
Bal gibi satılır.
Bir anda rüşvet operasyonlarının yapılmasıyla gözlerin çevrildiği tapu dairelerinde şimdi de sahte evrak alarmı verildi. Alarm verildi çünkü haberiniz olmadan oturduğunuz ev dahi satılmış olabilir.
Kimlik olayı var ya, kimlik olayına herkes herkese güvenmeyecek. Bir kere bunu bir kere kafasına koyacak. Kardeşi de olsa kardeşine güvenmeyecek. Tapudan değil yani, normal vergisini harcını yatırırken oradan takip edecek yani.
Tapudaki işlemlerde en fazla sahteciliğin sahte vekaletname, nüfus cüzdanı ve veraset ilamı yoluyla yapıldığı bildirildi.
Vallahi onu alamaz. Nasıl alacak? Tapu dairesinde alım satım yaptıysak nereden alacak?
İşte sahte belgelerle seni satmış gösteriyorlar.
Olmaz efendim, nasıl olacak?
Bal gibi satılır. Nasıl satılır? Kişi mülk sahibinin nüfus kağıdını haberi olmadan gider bir vekalet çıkartır. Bir bakarsın ki evini kendin satmaya gittiğinde eviniz satılmış sürpriziyle karşılaşabilirsin.
Tapusunu cebinizde sanarken bir anda evinizin satılmış olduğu sürpriziyle karşılaşmak istemiyorsanız almanız gereken bazı önlemler var. En önce de aman ha alım satım işlerinde aracı kullanmayın. Vekalet vermemeye çalışın. Tanımadığınız kimselere nüfus bilgilerinizi söylemeyin.
Aman dikkat, eviniz her an satılmış olabilir. Tapu işlemlerindeki en fazla sahtecilik nüfus cüzdanı, sahte vekaletname ve veraset ilamı yoluyla yapılıyor. Yani nüfus cüzdanınıza sahip çıkın, kime vekalet verdiğinizi çok iyi bilin ve veraset ilamının peşinden de koşmayı ihmal etmeyin. Yoksa kendi evinizde kiracı olarak oturabilirsiniz.
Vatandaş da bu konuda biraz sıkıntılı. Devlet memurlarının çalıştığı tapu dairelerinde, yani resmi dairelerde bu tür sahteciliğin olmaması gerektiğini, asıl önlemi devletin alması gerektiğini savunuyor. Tabii ki bu konuda da bir görüş birliği yok.
Mutlaka inceleyeceksin.
Ya nasıl incelersin hemşerim? Bir dakika.
Abi Yani bu...
Bir dakika. Sen şimdi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısın.
Evet.
Sen nasıl incelersin tapunu? Bir dakika.
Abi gideceksin.
Nereye gideceksin?
Gideceksin tapu dairesine.
Sen şimdi her gün her hafta evine.
Hayır.
Bir dakika, hayır. Sen her hafta evine domates, biber, evin erzağını alır gibi her hafta tapu mu şey yapacaksın?
Her hafta gitmeyeceksin, ayda bir sefer git, ne yani? Sen şimdi burada...
Ya sen şu an gidiyor musun? Hayır.
Bir dakika.
Sen her hafta gidip evine tabakası tapun bakıyor musun?
Ya.
Kimse bakmıyor. Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun hemşerim. Tapu kadastro, eline tapunu alıyorsun. Selam aleyküm aleyküm selam. Hemşerim sen evin durumu sorabiliyor musun? Sormuyorsun. Yalan söylüyorsun. Bak, ben doğruyu söylüyorum hemşerim.
Sen de yalan söylüyorsun, ben de yalan söylüyorum.
Peki tapu dairesinde sahteciliği önlemek, bir gün evsiz barksız kalmamak için ne yapmak gerekiyor? Bu işin formülünü yılların tecrübesi emlak uzmanı Salim Taşçı açıkladı. Kötü rüya görmemek için işte o sihirli formül.
Bir, hangi yerde mülkün varsa, diyelim ki Çankaya ilçesinde, tapuya şöyle bir dilekçe yazarsın. Çankaya ilçesi, Ankara vilayeti, şu ada, şu parsel, şu adresteki mülkün sahibiyim. Bizzat kendim gelmeden sureti katiyede adıma kimse işlem yapamaz, vekaletle de satış yapılamaz, durumu bilgilerinize sunarım der, dilekçeyi gönderir, altına da aldığına dair bir kayıt, not alır, ondan sonra rahat eder. Bu işlemi yapmadığı takdirde olur ya kazara, oturduğun yerde evin satılır, sen de derdini kime anlatacaksın, onu da bilemem.
Aman ha dikkat bizden uyarması. Cehennem var mı? Sevgili